Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün oyun videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Brawl Stars. Şimdi ben oyun oynayacağım. Başlayalım. Arkadaşlar, bu günün adayları Brawl Stars. Troll Map'te arkadaşlar bu. Gol attılar. Bir defa daha oynayacağız. Arkadaşlar, kazandılar. Şimdi bir defa daha oynayacağız. Bu sefer arkadaşlar bu troll map oynayacağız. Arkadaşlar, bu da troll map. Brawl Stars'ta. Burada iki tane kutu var. Arkadaşlar, bu karakterin adı Edgar. Bunlar da trombolin. Biraz gözleyelim. Biraz gaz gelsin, ondan sonra gidelim. Arkadaşlar, burası çok karışık. Hadi hadi arkadaşlar. Üçüncü olduk. Hayır, dördüncü olduk arkadaşlar.